Bu videoda kız karakterleri ve erkek karakterleri karşılaştırıyoruz. Bunun için en iyi 5 kız ve en iyi 5 erkekten oluşan iki takım kurdum. Bu takımları çift hesaplaşmada oynayacağız ve kupa yarışı yapacağız. Bakalım kazanan takım hangisi olacak? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda kız karakterlerle erkek karakterleri karşılaştıracağız. Öncelikle 5 tane erkek karakteri oynayacağız. Ondan sonra 5 tane kız karakteri oynayacağız. Bakalım hangisine daha çok kupa kasabileceğiz. Bunu çift hesaplaşma modunda yapacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde ve her karakteri sadece bir kere oynayabiliyoruz. Önce erkeklerle başlıyoruz ve ben Edgar Baba'yı çektim. Yanımızdaki sniper arkadaşımız da Dynamike aldı. Bakalım totalde erkeklerle kaç kupa kasabileceğiz. Ondan sonra kızlara geçeceğiz. Bakalım kazanan kim olacak? Şöyle hazıra basıyoruz. İlk maçımıza başlıyoruz. Bu arada kazanma serisinden gelen kupaları da saymayacağız. Bilginiz olsun. Şimdi soldaki kutu açımız savaşa gidebiliriz. Valla ben burada kutuları alacağım. Bak bak bak, sniper'ı burada sıkıştırmaya çalışacak. Kardeşim benim, geldim oğlum. Hayırdır siz kimsiniz sniper'ı sıkıştıracaksınız? Takipçimizi koruduk arkadaşlar. Kudurun oğlum, kudurun. Ben varken burada sniper'ı kimse öldüremez. Şimdi şurada da bakın bir kapışma oldu. Aha Piper gel gel yanıma gel. Oh, Piper'ı da öldürdük. Bir de buradan Leon'u atladık arkadaşlar. Şu Leon'u da alacağız. Abi alamadım ya. Bir an orada güvenemedim. Neyse durun durun, yakaladık yakaladık. Gel oğlum buraya Leon. Kaçacak bir yerin kalmadı. Yat aşağı. Vallahi ilk baştan erkeklerle bayağı iyi başladık. Bak bak bak, Sniper burada zıplaya zıplaya gidiyor. Aslanım benim. Şöyle alkışımızı atalım. Hiper şarjımız ve ultimiz olana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra adamlara bir atraksiyon yapabiliriz. Sniper vur bakalım oğlum, nerede bunlar? Bakın şu yukarıda bir takım var. Şöyle sniper'a işaret yapıyorum. Yukarı gelsin benimle birlikte diye. Şimdi bakın buralarda bir kapışma dönüyor arkadaşlar. Burada biraz dikkatli olacağız. Ama hiç riske atmak da istemiyorum çünkü kastığımız her kupa bizim için değerli olacak. Şöyle sütün üstüne doğru gideceğim. Şu sütüyü ben burada bir alayım. Güzel güzel güzel. Sonra burada Fang Edgar kalmış ve bizim hiper şarjımız var. Şimdi arkadaşlar hiper şarjımı basacağım. Karakter evrim geçirecek. Hazır mısınız? Bakın şimdi arkadaşlar. Bir elim hiper şarjım bastık hiper şarjımıza. Şöyle Fang'e doğru atladım. Sniper yardım et oğlum bana. Güzel güzel, burada Edgar'ı, ah be, ultiye basmadım. Keşke basaydım. Dur bakalım, sniper alır belki, vurdu. Ve sniper adamsın arkadaşlar. Erkekler ilk maçı kazanıyor ve gördüğünüz gibi 9 kupa aldık, bayağı iyi. Şu sniper'da like'ımızı atalım. Şu an erkekler artı 9 kupada. İkinci karakterlerimize geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar ikinci olarak ben Surge aldım. Sniper arkadaşımız da Bo aldı. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Ben en iyi erkek karakterleri de size göstermeye çalışacağım. Bundan sonra da kızlara geçeceğiz. Kızlarda da en iyi karakterleri göstereceğim. Güzel güzel güzel. Karşıya bize çok sıkıntı çıkartabilecek karakterler gelmemiş. Surge adamın icabına bakarız. Hızlı bir şekilde şu yükleri toplayalım. Bizim hedefimiz aşama atlamak. Yük her türlü toplanır ama aşama her türlü atlanmıyor abi. Aşama sıkıntı. Aa, Poco burada sıkıştı. Sniper oradan sıkıştır oğlum. Ben de buradayım. Oğlum Poco ne yapıyor? Manyak mısın? Şu arkadaşlar Poco'nun üstüne gidiyoruz. Poco'yu öldürdük. <laughs> Manyak mıdır nedir? Bir mermi sonra arkadaşlar aşamamız doluyor. Oo, sniper orada Shelly'yi öldürdü. Bayağı iyi. Ya şu Surge'ün de bir level hali var ya, o kadar yavaş koşuyor ki arkadaşlar. Harbi diyorum sıkıntı. Sniper oralarda bir atraksiyon gerçekleştiriyor. Ben şu an dahil olamıyorum. Sniper ölme. Sniper ölme. Arkadaşlar sniper öldü. Vallahi Piper yüzünden ben oraya gidemedim ya. Neyse durun bakalım.
Tamam, ben aşamaya atladım. Arkadaşlar ben burada ultimi basacağım, hareket hızım artsın çünkü çok yavaşız. Piper'ın mermilerden kaçamıyoruz. Şimdi Piper'ın mermisi kalmadı. Burada agresif bir şekilde üstüne doğru gitmeyi düşünüyorum. Aa, Piper burada tek kaldı. Büyük ihtimal burada biz Piper'ı öldüreceğiz. Tam şöyle düşeceği yere vurdum abi, süper. Piper'ı öldürdük. 6 yük olduk. Şimdi buralarda bir yerde Mortis var. Kim bilir nereye gitti Mortis? Mortis neredesin oğlum? Abi Piper'ın yanındaki Mortis nereye gitti? Buraya mı gittin Mortis? Vallahi arkadaşlar ya benim gözlerde bir sıkıntı var ya da Mortis oyundan kayboldu abi. Durun bakalım. Şimdi şu yukarıda bir Edgar takım var. Şu Edgar'ın direkt üstüne doğru gideceğim şurada. Tamam, bir tane vurduk, aşamaya atladık. Abi burada Kenji'nin ne işi var? Arkadaşlar bir daha atladım. Oy! Neyse ben yapacağımı yaptım. Sniper tekrardan doğurdum ama burada maalesef birinci olamıyoruz ama yine iyi ikinci olduk vallahi. <laughs> Biz de Baba Pro öldürmüş. Ben arkadaşlar orada elimden geleni yaptım. 2 kere ulti attım vallahi adamlara. Bence gayet güzel. İlk maç 9 kupa almıştık. Şimdi 7 kupa aldık. Toplamda şu an 16 kupa artıdayız. Vallahi şu an erkeklerde bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi 3. karaktere geçiyorum. Burada erkeklerin en güçlü 3. karakterinin Kenji olduğunu düşünüyorum. O yüzden Kenji'yi seçeceğim. Bu arada ben bu videoyu şu an arkadaşlar hesaplaşma modunda çekiyorum. Eğer istenirse bunun soygun ya da elmas kapmaca ya da savaş topu versiyonu gelebilir. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi 2 yük başladık maça. Kenji arkadaşlar gerçekten hesaplaşmada bayağı güçlü bir karakter. Burada mesela Dynamike'ı öldüreceğim ben büyük ihtimalle. Dynamike gel oğlum buraya. Bir tane vurduk, tam Dynamike'ı aldık. Burada arkadaşlar bir tık kaçmam lazım. Şöyle ultiyi vurayım. Ah be, keşke atmasaydım. Öleceğim ben burada maalesef. Neyse, Sniper yaşıyor hala. 16 yükü var. Problem değil. Kenji gibi karakterlerde de bir kere adamlar daldığın zaman geri çıkamıyorsunuz. O problem oluyor. Ama bence bayağı bir adam öldürdük. Baksanıza iki takımı temizlemişiz arkadaşlar. Oğlum Dynamike sen hala yaşıyor mu ya? Bir öldüremedik şu Dynamike arkadaşlar. Burada çok kötü kaldım. Ben burada ölmeden çıkamayacağım herhalde. Aynen. Yukarı çıksam Dynamike vuruyordu. Aşağıda da Surge var. Burada ortada kalarak ölüyoruz ve ilk defa arkadaşlar artı kupa alamadan erkeklerin bir roundunu tamamladık. Şimdi sona iki tane erkek kombosu kaldı. Kulüpten arkadaşlarımızın da videoyu silen var gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada arkadaşlar Colt alıyorum. Sniper'da Daryl aldı. Daryl bir robot olmasına rağmen erkek bir robot arkadaşlar. O yüzden Daryl'i de sayacağız erkekten. Bu arada siz hangi tarafı tutuyorsunuz? Onu da yorumlarda belirtin. Kızları tutanlar kızlar yazsın. Erkekleri tutanlar erkekler yazsın. Ve birbirinizin yorumlarını beğenerek de üste çıkartabilirsiniz. Şimdi Colt'la bakalım neler yapacağız. Colt arkadaşlar çok karizma bir karakter valla. Tam bir adamdır abi. Baya uzaktan vuruyor ve baya karizma bir karakter. Bakın adamı öldürdük bile, gördünüz mü ya? Colt'u gerçekten oynamayı aşırı seviyorum. Yetenek gerektiren karakterler çok hoşuma gidiyor. Şöyle Mortis'in gidebileceği yerleri vurduk. Tamam, ben burada Mortis'i öldürüyorum arkadaşlar. Vallahi baksanıza Colt'u nasıl oynuyoruz. Şimdi 5 yükümüz oldu. 3 takım yaşıyor. Şöyle yavaştan ortaya doğru girebiliriz bence. Ben arkadaşlar şuradaki duvarı deleceğim böyle. Adamları uzaktan daha çok darlayabilmek için. Of, Surge'e bir kere vurduk. Surge az kalsın ölüyordu. Oğlum Juju sen ne yapıyorsun, oradan vuruyorsun bana? Şuradaki duvarı da deleceğim arkadaşlar. Juju'yu öldürmek istiyorum burada ben.
Arkadaşlar ortada kalmanın sıkıntısı bu işte ya. Bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar. Bir daha ortaya hayatta girmeyeceğim. Neyse ki hala ölmedik. Sniper yaşıyor. Önemli olan arkadaşlar hatalarımızdan ders çıkartabilmek. Ne öğrendik abi? Ortaya asla girmememiz lazım. Oğlum burada da Lily varmış. Manyağa bak, yanımıza gelmiş. Şimdi şurada arkadaşlar Juju'nun üstüne doğru basacağım. Juju'yu öldürebileceğiz mi? Hayır, sniper kurtar beni, sniper vur şuna bir tane. Arkadaşlar şöyle vurdum Lily'nin gideceği yere. Arkadaşlar sniper vallahi öldürüyor adamları. Aslanım sniper. Sniper gel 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 gel. Şöyle ultiyi vurdum arkadaşlar, üstüne doğru gelme Mortis. Abi hayır, mermim dolmadı. Az kalsın birinci oluyorduk. Mortis bir de dislike atıyorsun ya, ısıracağım seni. <laughs> Neyse maç bayağı güzeldi. 42.000 vurmuşuz ve artı 7 kupayı cebimize koyduk. <laughs> Eğlenceli mi diyor? Vallahi ben çok eğlendim, yalan söylemeyeceğim. Şimdi son erkek karakterimizle erkekleri noktalayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar son kombomuzda da Chester ve Draco oynayacağız. Hadi bakalım şuradan da artı puan alalım. Şu an bayağı gidiyoruz. Girdiğimiz maçlarda hiç eksi kupa almadık. Sadece artı kupa alarak ilerledik. Sadece bir maçta 0 kupa aldık. O da problem değil, nazarlığımız olsun. Kız karakterlerden de en iyilerini seçeceğiz arkadaşlar. Aklımda çok iyi karakterler var. Şimdi Chester'ı çok sevdiğim için Chester'da oynamak istedim. Chester'ı çok oynayan yok ama ben Chester'ın çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Sniper gel gel oğlum, ortaya gitme. Ortaya gelince hep ortada kalıp ölüyoruz ya. Arkadaşlar ben vallahi Sniper'a uymayacağım. Burada yalnız bırakacağım. Ortaya gitmek istemiyorum çünkü ben. Bu maç yollarımız birazcık ayrılacak gibi duruyor. Mesela bakın şurada bir tane Edgar var. Abi Edgar atlayıp beni öldürecek. Sniper yardım et. Arkadaşlar durun durun, şu Edgar'dan ultiyi kasacağım ben. Edgar'ı bir tane daha vurduk. Oh, ultinin yarısı doldu. Burada ben bunları vura vura ultiyi doldurmaya çalışacağım da bunlar nereye yük olmuş? Bizim bir yükümüz var. Gariban kaldık biraz. Problem yok, problem yok. Şimdi şuradaki çalıda kit falan var. Bunları bir darlamamız lazım. Şöyle vuralım vuralım. Arkadaşlar bir kere daha vursam ultim dolacak valla. Aa şöyle dahil olduk. Abi ne çıktı? Tam sersemletme çıktı. Sniper vur şuna. Sersemletme vur vur vur. Abi aldık bunu. Arkadaşlar öldüm ben. Ama sniper öldürdü. Güzel güzel güzel. Şu an durumumuz gayet iyi. Eksi kupa riskini atlattık. Şu an artı kupadayız abi. Sniper yakala oğlum onu. Yak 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 yak. Ve sniper burada adamı öldürüyor. Aslanım be. Vallahi sniper'a helal olsun. <laughs> Alkış. Bu maçtan da artı kupa alırsak var ya, harbi diyorum yaşarız. Şimdi adamlar nerede bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu an herkes yukarıki taraflarda. Buradan en azından bir ilk ikiye kalmamız gerekiyor. Aa şurada Kit var. Kit gel gel gel. Arkadaşlar Chester'la Kit'i çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Burada mısın Kit? Aha vallahi buradasın. Ne oldu Kit? Aa atladı. Sniper bana yardım et. Arkadaşlar şöyle vuracağım uzaktan uzaktan, gördüğünüz gibi Kit'i öldürdük. Çünkü Kit'i harbiden bu karakterle öldürmesi bence kolay. Yakından çok fazla vuruyoruz çünkü. Şimdi şöyle bastık. Arkadaşlar burada ben Edgar'ı yakalayıp öldüreceğim. Vallahi burada öldüreceğim. İntikam zamanı oğlum. Oh çıldırın çıldırın çıldırın. Nasıl kazandık arkadaşlar? Vallahi helal olsun bize. Bütün maçları kazandık. Burada da kardeş payı yaparak ikimiz 3 kişi öldürmüşüz. Arkadaşlar erkek karakterlerle toplamda 32 kupa kastık. Şimdi kız karakterlere geçiyoruz. Bakalım kız karakterlerle ne kadar kasacağız. Arkadaşlar ilk kız kombomuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben Amber aldım. Sniper'da Lily aldı. Bakalım kızlar erkekleri yenebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Her iki takımın da en güçlü karakterlerini almaya çalıştık. Bence bu haritada Amber çok güçlü olur. O yüzden İlk seçenekten Amber'ı aldım vallahi ben. Karşıya da bize sıkıntı çıkartabilecek çok bir karakter de yok gibi duruyor. Bu arada kostümümüz bayağı şekilde, baksanıza Buz Amber var ya, oyundaki en güzel kostümlerden biri bence. Şansımıza yanımızda sadece bir tane kutu vardı. Ortaya gidersek ortada da kalabiliriz. Durun bakalım, şöyle vuralım arkadaşlar uzaktan uzaktan. Edgar ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Aa, El Primo'ymuş bu. Arkadaşlar El Primo ne yaptı vallahi hiçbir şey anlamadım. Oğlum Darryl nereye geliyorsun? Darryl nereye geliyorsun? Şöyle arkadaşlar Darryl'i öldüreceğim oğlum. Ben Amber'ım çakal. Kızların gücünü gösteriyoruz. <laughs> Şimdi of, sniper orada gitti, Crow'u öldürdü, bayağı iyi. Arkadaşlar ölmek istemiyorum vallahi. Aha, şurada Surge'ü de vuruyorum. Güzel güzel Surge'ü öldürdüm. Abi bizim bu güç nedir böyle? Harbiden kızların gücünü gösteriyoruz. <laughs> Amber da bu arada en sevdiğim karakterlerden biri. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Zaten anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. İlk maçtan birinci geliyor. Vallahi kızlarla daha bir iddialı başladık gibi duruyor. Arkadaşlar şurada Darryl benim üstüme doğru atlamaya çalışıyor da Darryl oğlum öyle bir geliş var, manyak mısın? Burada Spike'ı sıkıştırdık. Spike büyük ihtimalle ölecek burada. Aynen öyle. Alkış. İlk maçımıza birincilik geldi. Vallahi çok iyi başladık. Gördüğünüz gibi 9 kupayı aldık. Şimdi ikinci kombomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci kombomuza ben Colette aldım. Sniper arkadaşımız da Nita aldı. Şöyle hazıra basalım. İkinci maçımıza başlayalım. Karşıda bizi sıkıntıya sokabilecek karakter sayısı yine çok az. Bir tek Piper belki bize sıkıntı yaratabilir ama onu da hallederiz diye düşünüyorum. Ortada bu arada çok fazla yük var. Bence direkt ortaya gitmemiz gerekiyor. Aa bir dakika, Piper da burada yakalamış ki öldürsek mi acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Vallahi Piper geliyorum. Bekle, yanına geliyorum. Arkadaşlar Piper'ın bir canı kaldı. Eyvah, Edgar da bizi sıkıştırıyor burada. Vallahi tek başıma ben burada mücadele ediyorum. Adamları da bayağı öldürdük. Arkadaşlar ultimi doldurmam bayağı iyi oldu. Bu arada hiper şarjım da dolmak üzere, tamam. Sniper orada öldürdü Edgar'ı. Ben de burada Piper'ı öldüreyim. Şöyle gideceği yere bir tane vursam ölecek herhalde. Ya Piper öl artık, yeter. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi başladık açıkçası. Şimdi şurada oy sniper felaket öldürdü aslan kardeşim benim be. Burada arkadaşlar Leon'u da kandırabiliriz. Ama ben bir anda burada sütun üstüne döneceğim, böyle kıstıracağım sütüyü. Çıldır oğlum. Aklı sıra arkadan gelip bizi pusuya düşürecekti ama hallettik. Şimdi şurada Bibi var arkadaşlar. Bibi'yi benim öldürmem gerekiyor. Ben çünkü bildiğiniz üzere tanklara çok fazla vuruyorum. Güzel, şunu aldık. Şöyle ben Leon'u da alıyorum. Leon'u da öldürdük. Arkadaşlar kız karakterler yoksa erkeklerinkinden daha mı güçlü bilmiyorum. Baksanıza iki maçtır sürekli 10 yük yapıp duruyoruz. <laughs> Vallahi değişik. Şimdi sonra burada Dynamike kalmış. Size bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Şöyle hiper şarj basıp üstüne doğru koşacağım arkadaşlar derken bir anda Frank'e döndük. Ulti. Oha, Frank'i tekledik burada ve sonra burada Dynamike kaldı. Dynamike'ı da alıyoruz. Maçımızı kazanıyoruz. İki maç girdik. İkisinde de birinci olduk. Vallahi yuh diyorum. Zaten ben 5 kişi öldürmüşüm. Sniper'da 4 kişi öldürmüş. Bayağı iyi ilerledik. Vallahi iki maçtan 18 kupayı cebimize koyduk bile. Üçüncü olarak ben Emz alıyorum. Sniper arkadaşımız da Tara seçti. Şöyle hazıra basalım. Maçımıza başlayalım. Arkadaşlar bu komboyla da artı kupa alırsak diyecek bir şey yok vallahi. Her maçı kazana kazana gidiyoruz. Şimdi şu aşağıda bir tane Piper'lı takım var. Ben buradan kıstıracağım abi Piper'ı. Aa, Piper'ı vallahi kıstırdık şurada. Arkadaşlar o Piper iyi kaçtı abi. Vallahi burada ben öldürmeye çalışacağım. Şöyle vuracağım birkaç tane ortaya doğru. Oy. Burada bunları aldık aldık. Şöyle vuruyoruz, tamam bro öldürdük.
Oo, Piper'a bak. Bizim Tara'yı öldürdü vallahi. Şimdi şurada ben Piper'ı öldürmez miyim? Piper sen benim kardeşimi öldürmeye utanmadın mı? Arkadaşlar bir tane daha Emz geliyor. Kaç imparator kaç. Arkadaşlar öleceğim. Aa, bir canım kaldı. Allah'ım yardım etsen bize. Son anda imparator Emz'i öldürüyor ve kendini alkışlıyor. Şimdi ortalarda biri var büyük ihtimalle. Aynen sol tarafta birileri var. Aa, Emz yine mi sen? Gel gel gel. Ben seni bir tur daha öldüreyim gel. Bu arada biz o kadar kişi öldürdük. Hala 4 takım yaşıyor. Herkes saklanıyor herhalde, anlamadım. Ben sanki birinci olmuş gibi sevindim valla. Şimdi adamlar nerede onu da bilmiyorum ki. Bence arkadaşlar burada geçen maçlardaki yaptığımız hata yapmayıp çalıda beklememiz lazım. Burada sniper birileriyle savaşıyor. Hemen şuraya bir dahil olalım. Of, bir tane daha Emz varmış. Emz'i öldürdük. Şu an bize sıkıntı çıkartabilecek karakter pek yok gibi duruyor ya. Burada büyük ihtimal Dynamike falan bizi alamaz. Oha, Dynamike ne vurdu be? Arkadaşlar kesinlikle ortada durmamamız lazım. Ortada durursak kaybederiz. Buradan birincinin gelmesi çok zor gibi duruyor. Çünkü ortada kalıyoruz gördüğünüz gibi. Tamam, Jesse'yi öldürdüm ben bir tur. Arkadaşlar sıkıntı sıkıntı. Ben burada mecburen ultiyi basacağım. Ortaya doğru girmeye çalışacağım. Evet, burada ölüyorum. Çünkü arkadaşlar menzilim yetmedi. Yapacak bir şey yok. Yine elimden geleni yaptım. Baksanıza 4'e 1 oynayıp 3. olduk. En azından eksi kupaya düşmedik. Hala kızların erkekleri yenebilme ihtimali var. İki kere daha artı kupa almamız gerekiyor sadece. Şimdi ben Bibi aldım. Sniper'da Bella aldı. Bakalım bu maç artı kupa alabilecek miyiz? Son iki maç kaldı. Sona sakladığım karakter de sürpriz olsun. Oyuna sevilen karakterlerinden biri çünkü. Bu arada maçta bize bütün sıkıntı çıkartabilecek karakterler gelmiş. Baksanıza Byron var, Gale var. Bir tık problemliyiz bu maç. Ama yine elimden geleni yapmaya çalışacağım. Çünkü biz Torbi'yiz arkadaşlar. Asla pes etmeyiz. Bu arada ortada falan da kutu yok. Adamlar büyük ihtimal şu an saklanıyordur. Aa, şurada ben bazın üstüne gidip bazı alacağım arkadaşlar. Burada bunları öldürebileceğimi düşünüyorum ben. Bir tane daha vurayım şuna. Abi Kenji ne kadar gıcık bir karaktersin oğlum sen ya. Adamı 3 kere vurduk. Bir tane ulti attık. Adam bizi öldürdü. Burada umarım eksi kupa yemeyiz. Sniper vur bir tane daha arkadaşlar. İlk eksi kupamızı yedik. İnanamıyorum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi eksi 4 kupa aldık. Sonra bir tane karakterimiz kaldı. Onu da oynayıp kararımızı verelim arkadaşlar. Son olarak ben Piper alıyorum. Sniper arkadaşımız da Pam alıyor. Şöyle hazıra basalım. Maçımıza başlayalım. Bir maç eksi kupa almamız bizi bayağı sıkıntıya soktu. Belki bir maç birinci olsak durumu toparlayabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Hesaplama yapmam gerekiyor. Şimdi her şey bize bağlı burada. Bakalım Piper'la destan yazıp maçı kazandırabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar adamlar ortada kapışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şurada arkadaşlar Piper'ı darlamam lazım ya. Yürü oğlum Pem'imden. Of, Piper'ı indirdik, güzel. Vallahi bu maç birincilik gelecek gibi hissediyorum. Abi bu kupalarda herkes neden saklanıyor ben onu gerçekten anlamıyorum. Bir tek oynayan biz varız gibi sanki burada. Sürekli aksiyona basa basa gidiyorum çünkü her an karşıma Edgar falan çıkabilir çalıdan. Vallahi adamlar sanki saklambaç oynuyor abi. Aha, Willow şöyle çıktığı zaman vuracağız şöyle bir tane. Öldürdük. Burada arkadaşlar Emz'e de vuruyorum ben. Şöyle bir tane daha mermi vuralım. Emz'i de öldürdük. Arkadaşlar buradan birincilik geliyor gibi hissettim. Şu yükleri alırsak bayağı iyi olacak. Süper. Vallahi buradan birincilik geliyor.
Arkadaşlar Piper'a tek attım. Oha. Vallahi Piper'a bir mermiyle tek attık. Burada sonra Spike kalmış. Şöyle ortaya geçersek maçı kazanacağız zaten. Şuradaki duvarı kıracağım ben arkadaşlar. Spike'ı daha rahat bir şekilde öldürebilmek için. Ya Spike gel oğlum, illa ki buraya geleceksin. Arkadaşlar Spike gerçekten sanki hayatının son maçıymış gibi oynuyor. Adam baksanıza abi, adam inadına ortaya gelmemek için ısrar ediyor. Köşelerden vurup vurup duruyor da. <laughs> Yapabileceği hiçbir şey yok açıkçası. Şu Spike'e bir tane vursak aynen öyle. Adama tek attık ve şöyle alkış atalım. Bu maçımızı kazandık. Şimdi şöyle oldu. Kız takımını sadece bir kere kaybetmemiz bize çok şey mal oldu. Ama şöyle bir şey var. Erkeklerde iki kere birinci olabildik. Kızlarda üç kere birinci olduk. Ama kızlarda maalesef bir kere eksi kupa aldık. O yüzden kızlar maalesef arkadaşlar kupa olarak kaybediyor. Ama bence güç olarak eşit olduklarını düşünüyorum. Zaten oynayışımdan siz de gördünüz. Sizce hangi takım kazandı? Fikrinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sniper'a da katıldığı için teşekkür ediyorum.